Nasıl nokta com ailesinden herkese merhaba. Bu serimizde pratik havlu katlama tekniklerini sizlerle paylaşıyoruz. İlk olarak havlumuzu yatay olarak açalım ve ters yüzünü çevirelim. Sağ ucundan tutarak orta noktaya doğru katlayalım. Aynı işlemi sol kısım için de uyguluyoruz. Havlumuzun tersini çevirerek yatay olarak döndürelim. Sol ucunu orta noktaya getirelim ve sağ ucunu tutarak sol kısmın içerisine yerleştirelim. Tekrar ters döndürüyoruz. Eğer havlunuzun ucu nakışlı değil düz ise hangi yönden katlamaya başladığınız fark etmeyecektir. Bu pratik katlama tekniğiyle havlularınızı dağınık görüntüden kurtarabilir, dolabınızda yerden tasarruf edebilir ve misafirleriniz geldiğinde şık bir görünüm sağlayabilirsiniz. Daha fazla pratik havlu katlama videosu için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.